Bir kurbandaki küçük baş hayvanlardan bir kurban oluyor. Büyük baş olanlardan ise 7 kişiye kadar kurban olabiliyor. 7 kişilik kurbanın içerisinde bir tane kurban kesenin maksadı, benim bir ibadet yapmaya niyetim yok, benim et yemeye niyetim var şeklinde olursa, bu et niyetiyle girildiğinden bir hayvan varsa, 7 kişiden bir kişinin maksadı et elde etmek, onu satmak veya yemek ise, bu kurban, kurban olmaktan çıkar deniyor. Bu yönüyle dikkat etmek lazım. Kurban niyetiyle, yani ibadet olan kurban niyetiyle veya akika olabilir, o da bir ibadettir. Şükür kurbanı olabilir, o da bir ibadettir. Bu şekilde bir ibadet niyetiyle hayvanda ortaklık olması gerekir. Eğer bununla ilgili bir şüphe taşıyorsak, böyle bir sıkıntımız varsa, o zaman kendimiz küçük baş bir hayvanı tek başına kurban etmemiz daha doğru bir hareket olmuş olur.